Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Bayraktar T B iki SİHA'lara karşı İran'dan İHA aldılar, sahaya sürdüler. Değerli izleyenler, Rusya'nın Su otuz beş savaş uçaklarına karşılık İran'dan Şahed yüz otuz altı kamikaze insansız hava aracı tedarik ettiği iddia edildi. The Times of Israel'in haberine göre Rusya, yakın bir zamanda İran'a Sukhoi Su otuz beş savaş uçağı tedarik edecek. Habere göre İran ise alınan savaş uçaklarına karşılık Ukrayna'da kullanmak üzere Rusya'ya bin yedi yüz adet Şahed yüz otuz bir kamikaze İHA ve Şahed yüz otuz altı kamikaze İHA tedarik edecek. Toplamda beş yüz kırk adet kamikaze İHA'nın aktif olarak Ukrayna'da kullanıldığı iddia ediliyor. iki bin on sekiz yılında yaklaşık üç milyar dolarlık anlaşma kapsamında Mısır, Rusya ile yirmi dört adet Su otuz beş savaş uçağı teslimatını içeren bir sözleşme imzalamıştı. The Aviation Geek Club'a göre Mısır Hava Kuvvetleri için üretilen Su otuz beşler şu anda Komsomolsk Monmamur'da park halinde ve başka bir ülke satın almadığı takdirde bir süre daha orada kalacak. Washington, Rusya ile Mısır arasında yapılan uçak anlaşmasını engellemeye çalışmıştı. Dönemin siyasi askeri ilişkilerden sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısı R. Clarke Cooper, on sekiz Kasım iki bin on dokuzda Dubai'de düzenlenen havacılık fuarında Mısır'ın bu satın alma nedeniyle yaptırımlara maruz kalabileceğini söylemişti. Batılı istihbaratçıların The Times of Israel'e yaptığı açıklamalara göre, İranlı pilotlar Su otuz beş için Rusya'da eğitim alıyor. İran Hava Kuvvetleri'nin envanterinde eski Amerika Birleşik Devletleri yapımı F dört, F beş ve F on dört savaş uçakları bulunuyor. İran bu alımla birlikte eskiyen envanterini yeni teknoloji içeren uçaklarla doldurmak istiyor. The Jerusalem Post tarafından aktarıldığı üzere. Ukraynalı bir yetkilinin yaptığı açıklamaya göre Rus askerlerini eğiten on İranlı geçtiğimiz aylarda Ukrayna saldırılarında ölmüştü. Haber, Amerikalı ve Ukraynalı yetkililerin İranlıların Kırım'da İran'a ait insansız hava araçlarını kullanmaları için Rusları eğittikleri uyarısında bulundukları sırada gelmişti. İHA'larını bir savaş ortamında denemek için adeta can atan İran'ın Rusya-Ukrayna savaşında bu amacını gerçekleştirecek olması Tahran tarafından büyük bir fırsat olarak yorumlanıyor. İran tarafı, sahip oldukları İHA'ların Bayraktar T B iki'lerden daha iyi olduğu iddia ediyor.